Ben hiç sevdiklerime veda edemedim. Bazen zamansız bir ölüm ayırdı bizi. Bazen de sonsuz susuşmalar. Kelimeler boğazımda kaldı. Sözler bir taş gibi çöktü dibe. Ne bir bakış dokunabildi son anıma, ne bir ses yankılandı ardımdan. Her şey yarım kaldı. Bir gülüş, bir dokunuş, hatta bir küskünlük bile. Zaman yürüdü ama içimdeki vedasızlık hep aynı yerde kaldı. Belki her kalpte vardır tamamlanamamış bir hoşça kal, hiç söylenmemiş bir affet beni. Bazen rüzgarda tanıdık bir ses duyarım. Bazen bir fotoğrafın kenarında eksik bir gülümseme. Ve o an anlarım. Bazı vedalar hiç edilmez. Sadece sonsuz susuşmalarla içimizde yaşar.